Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle karşılaştırma videosu çekiyoruz. Yani yumurta ve siyahlı yaramazı çekeceğim arkadaşlar. Benim altıncı deneyişim. Daha demin tam çekiyordum, video bitmiş. Yani beş altı bir sürü video bitti. Kucağımda bitmiş videosu. Yumurta arkadaşlar. Arkadaşlar yumurtayla siyah yaramazı karşılaştıracağız. Yumurtanın özellikleri arkadaşlar. Gücünü, özelliklerini, kanat açıklığını ve bunlar saçma sapan şeyleri karşılaştıracağım işte arkadaşlar yine. Arkadaşlar altıncı tekrarım ördek videosu çekmek öyle kolay bir şey değil yani. Kucağına alıyorsun, yaramazlık ediyorlar yani, her tarafını çiziyorlar yani pençelerinde, kolay değil arkadaşlar böyle. Yani ben böyle video çekerken olay olmuyor. Video yine kapanır diye korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar yani artık. Bu videoyu bu sefer kısa çekeceğim. altıncı tekrarım. Çok güzel videolar çektim ama hepsi bitti. Yumurtanın özellikleri arkadaşlar. Kanat açıklığı birincisi şu. Gördünüz mü? Yumurtanın kanat kanat açıklığı. Cinsiyeti arkadaşlar erkek. Biliyorum. Ve kendisini gücü olarak arkadaşlar pençesi biraz sağlamdır yani. Ama gaga kuvveti yok. Kendisi ilk ördeğimiz. Gördüğünüz gibi oturuyor kucakta. Arkadaşlar ben daha demin çok güzel videolar çektim. Ama arkadaşlar video hep bitti. Her seferinde bitti arkadaşlar. Her seferinde bitti. Oturuyorlar bunlar da burada. Burayı çok seviyorlar arkadaşlar ama öteki yere göre. Her seferinde video bitti arkadaşlar. Bak onların yanına oturuyor. Ama rahatını da bozamadım ya. Siyahlı olanı alacağız. Arkadaşlar benim bu videodaki tekrarım kaç biliyor musunuz? Bir. Bir bahçede çektik ilk videoyu. Ve arkadaşlar sıkıntı çıktı. Tahmin ettiğiniz gibi sıkıntı çıktı. İkincisini çektik. Sıkıntı çıktı. Ee, ama tabii üçüncüsünü çektik. Yine sıkıntı çıktı. Buraya geldim arkadaşlar, çektim. Hepsi her seferinde de bunu dile getirdim arkadaşlar. Yine sıkıntı çıktı. Yedinci tekrarımı bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatıyor, bozamadım. Arkadaşlar yumurtanın cinsini ben hiç bilmiyorum. Pekin ördeği olabilir. Ortadaki kız zaten. Yaklaştıramıyorum videoyu. Ortadaki kız. Siyahlı çekeceğim arkadaşlar. Siyahlı çok yaramazlık ediyor. Arkadaşlar yedinci tekrarım. Yani like atmanıza gerek yoktu. Beni yorumlarda bilgilendirirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir ördeklerden anlayan birisi söylerse anlıyorum da ben de ördeklerinden. Böyle pek ama nasıl desem ördeklerden pek anlıyorum ama çok anlamıyorum. Cinsiyetini pek bilemedim. Cinsiyet Cinsi diyeceğini bir cinsiyet diyorum arkadaşlar. Cinsini, cinsiyetini bildim işte. Şu yumurta erkek. Şu siyahlı olan erkek, şu kız. Ama cinsini bilmiyorum arkadaşlar. Benim cinsi tarz şeylere, yumurtlayacak mı yumurtlamayacak mı o tarz şeylere çok önem veririm. Daha küçükler. Yumurtanın özellikleri arkadaşlar. Görüyorsunuz kendini. E, kucağıma alamıyorum arkadaşlar. Hemen görüyorsunuz. Özellikleri yani vurdum o gagası, gagası güçsüz arkadaşlar ama pençesi çok güçlü. Yaşıt olarak en büyüktür. Daha demin saydım. Şimdi siyahlıya geçiyoruz arkadaşlar. Benim için bir El Fatiha okursunuz artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu aldım. Bu şahısı kendisini aldım arkadaşlar. Çok zor, severek zor tutmaya çalışıyorum. Yani gitme bak, gitme. Bakın gördüğünüz gibi yumurtayla arasındaki farkı anlamışsınızdır. Bu bizim erkek olan. Arkadaşlar ben bunun cinsiyetini hiç anlamadım. Burnu siyahlı. Ya gitme. Bak burnu siyahlı, altı yeşilli, yanları morlu, üstü siyahlı. Boynu uzun diğerlerine göre çok daha fazla. Hızlı konuşuyorum kaçmaması için. Hemen hızlı anlatacağım arkadaşlar, çok zor. Arkadaşlar bunun kanat açıklığını gösteriyorum. Tabi bağıracak. Çok El Fatiha okun arkadaşlar. Allah! Bismillah. Arkadaşlar yumurta da bağırıyor. Bak küçük alanda bağırıyor. Arkadaşlar kesmiyorum yani arkadaşınızı. Kanat açıklığını açmamı sevmiyorlar ama. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Eziyet etmek istemiyorum arkadaşlar yani. Bak gördüğünüz gibi yaramaz yani. Kafası yeşili görünüyor. Bakmayın yeşili değil. Şimdi ben bunu tutacağım yani iki saat yani. Bak görüyorsunuz yaramaz arkadaşlar. Bak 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 nasıl zıplayacağım uğraşıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bak gitti. Arkadaşlar ben bunu kucağımda çekemeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar özellikler olaraktan bu benim ikinci, yani şu bu yeni gelenlerden yaş en boyut olarak en büyükleri. Yani arkadaşlar şimdi ben bir şey kabullenmek istiyorum arkadaşlar. Bu yumurtadan daha güçlü. Dikkatli bakarsanız daha cüsseli, daha böyle yağsal, yırtıcı tarzı. Arkadaşlar ama bunun abi anlayamadım türünü. Böyle bir tür görmedim arkadaşlar. Boynunu görüyor musunuz? Kapkalın, uzun, yani kafası sultan papağanı gibi sarı bir ibik çıkıyor yıkandığında filan. Ve böyle şuraları yanları morumsu. Kanadı muhabbet kuşu gibi biraz. Kuyruğu bir değişik diğerlerine göre. Çok farklı. Yumurtadan arkadaşlar. Yumurta normalde buna yarım ay falan daha büyüktü. Ama arkadaşlar onu geçti.
Galiba öyle yapıyorum. Arkadaşlar ben bunun türünü hiç bilmiyorum. Görünüm olarak kafası bir daha karemsi. Bakın yattı. Arkadaşlar kendisi yani cinsiyetini bana sormanız benim için en önemli olan şey ördek muhtemelen. Yani cinsiyetini öğrenmeyi en çok istediğim. Yani arkadaşlar yanlış bir şey dedim. Cinsiyeti değil arkadaşlar. Cinsini diyeceğim ama cinsiyet diyorum yani. Erkek mi kız mı olduğunu merak ediyorum diyordunuz. Ama yani bu erkek biliyorum ama cinsiyeti demişimdir. Cins diyeceğimiz cinsiyeti. Arkadaşlar cinsini öğrenmeyi çok istiyorum. Ben bunun cinsini hiç bilemedim. Anlayamadım. Daha deminden böyle boş yapıyorum bu arada. Şu anda boş yapıyorum ama yani cinsini hiç bilmiyorum. Ya çok garip bir cins. Hiç e, hayatımda ilk defa gördüm ben böyle. Böyle sanki böyle bıldırcın, muhabbet kuşu, ördek, kaz birleşimi gibi bir şey arkadaşlar yani. Bak fark ettiyseniz diğerlerine göre kafası bir daha değişik, yaklaştığında kalitesi düşüyor. Kafası, burnu da daha demin çok kalındı. Ya yerlerine götürmesem ben bunları şimdi yattılar bu. Arkadaşlar eski yerlerine yatmıyorlar böyle. Neden yatmıyorlar? Ama burasını da ben pek sevmiyorum yani. Gördüğünüz gibi zeminde ördek mi olur yani düşününce. Arkadaşlar bunun bunu özelliği arkadaşlar bunun pençesi güçlü ama yumurta kadar olmasa da gagası çok güçlü. Ve arkadaşlar.